Geliyor, geliyor, geliyor. Üçüncü itfaiye, ambulans geldi, geliyor. Geliyor, geliyor, şimdi geldi. Üçüncü itfaiye.
Bir dakika bekleyin.
Arabada aşağıda abi. 12 kişi var. Herkes onunla beraber, pardon, herkes onunla beraber 13 kişi var.
Valla işçiler çalışmadan dönerken, evlerine giderken burada şoförün söylediğine göre frenin boşaldığını söylüyor. Yaklaşık 21 kişi işte burada gördüğünüz gibi aşağı yukarı bir 50 metre aşağı yuvarlanmış. Yaralılarımız var. Aşağı yukarı tamamı yaralı. Birkaç tane ağır var. Elhamdülillah şu anda ölü yok. Hepimize geçmiş olsun.
Yerde olanlar var. Hafif yaralılar. Onlarla sayıyı toplayın, tamam.
Sana diyor müdür.
Oradaki bayan bir çocuk vardı diyordu, gözükmüyor diyor.
Tamam mı? Yavaş, yuvarlanma.